Cumhuriyet kardeşliktir. Türktür, Kürttür, Arap'tır, Çerkez'dir, Laz'dır. Cumhuriyet halktır.
Cumhuriyet ben demek, benliğim demek. Coşkuyla kutlanan bayramlar demek. Bayrak demek, bağımsızlık demek. Nice doksan yedinci yıllarda hep birlikte tek yürek olup bir ağızdan Cumhuriyet fazilettir demek.
Cumhuriyet aydınlık demek. Güzel yarınlar demek. Gelecek demek. Aydın fikirler demek. Mutlu insanlar demek. Mustafa Kemal demek.
Cumhuriyet Ege'de zeybek, Karadeniz'de horon, Doğu Anadolu'da halay demektir. Cumhuriyet seksen üç milyonun birlikte söylediği uygarlık türküsüdür.
Cumhuriyet, özgür kadındır. Cumhuriyet, kadının özgürlüğünü destekleyen erkektir. Cumhuriyet benim, Cumhuriyet sensin.
Cumhuriyet, Erzurumlu Kara Fatma, Kastamonulu Şerife Bacı, Gördesli Makbule'dir. Cumhuriyet anadır.
Cumhuriyet, zaman içinde sürüklenen, savrulan bir milletin uyanışıdır.
Cumhuriyet, hükümdarsız devlet demektir.
Cumhuriyet, sarı saçlı mavi gözlü bir çocuğun düşlerinden gelip, uçurumun kenarındaki bir ulusu alıp, yeniden yoğurup, muasır medeniyetler seviyesine çıkarmaktır.
Cumhuriyet bir ülkenin damarıdır. Kimsesizlerin kimsesidir. Demokratik bir ülkenin bozulmaz simgesidir. Cumhuriyet erdemli insanların rejimidir.
Cumhuriyet, fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmektir. Cumhuriyet, Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'tür.